T A V Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ussal Sahbaz. Son yıllarda sosyal medyanın kontrolü ve regülasyonu üzerine dünya genelinde artan tartışmalar, Telegram gibi platformların kurucularının bile gözaltına alınmasına kadar varan ciddi olaylara sahne oluyoruz. Bu gelişmeler hem bireysel özgürlükler hem de küresel güvenlik açısından sosyal medyanın nasıl şekilleneceğine dair önemli soruları gündeme getiriyor. Yapay zekanın hızla geliştiği bu dönemde iletişim araçlarının geleceği ve sosyal medyanın toplum üzerindeki etkileri üzerine düşünmek kritik bir önem taşıyor. Bu bağlamda Sayın Ussal Sahbaz ile bu önemli konuları ele alacağız. Ussal Bey, öncelikle e, size e, daha özel bir soru sormak istiyorum. E, Biyonuza bakarken ilginç bilgilerle karşılaştım. Yani akademik geçmişinizin yanında farklı alanlarda da girişimlerinizi e, olduğunu gördüm. E, siz yaptığınız işi tam olarak nasıl tanımlıyorsunuz?
Teşekkür ederim. E, bunu anlatmak kolay olmuyor her zaman. E, ben, e, teknoloji şirketlerine kamu ile ilişkiler konusunda danışmanlık veriyorum.
Evet.
Bu ne demek? E, Türkiye'deki, e, siyasi ve ekonomik gelişmelerin takip edilmesi, bu şirketler için olan risklerin, e, tespit edilmesi, sonra da bu risklerin önlenmesi veya varsa fırsatların kullanılabilmesi için, e, gerekli mercilerle iletişim kurulması. Bu iletişim bazen ben kuruyorum, bazen o şirketler kuruyor, bazen üçüncü kişiler kuruyor. E, bir bakıma, e, kendisini daha iyi anlatabilmesi için, e, bir hikaye oluşturma ve bunu anlatma.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Peki e, Ussal Bey, konumuza dönecek olursak, peki Telegram kurucusunun gözaltına alınması gibi olaylar, yani dünyada sosyal medyanın kontrolü ve regülasyonu konusunda nasıl bir eğilim e, gösteriyor sizce bu durum?
Tabii.
Bu tür olaylar sosyal medyanın geleceğini nasıl şekillendirecek?
Bu tür olaylar son zamanlarda çok da artmaya başladı biliyorsunuz. E, Telegram'ın sahibinin Fransa'da gözaltına alınması, e, tam bir hafta sonra da Brezilya'da Twitter, yeni adıyla X, yasaklandı bir yüksek mahkeme yargıcının emriyle. E, bazı hesapları kapatması isteniyordu. E, kapatmamakta direnince tamamen yasaklandı. Sonra da Elon Musk'la bir laf dalaşına girdiler Twitter'da. E, Brezilyalılar da dedi ki işte dünyanın en zengin adamı da olsan kanunların, hukukun önünde olamazsın dedi. Fransa'da da benzer bir şey oldu. Fransa'da bir, e, Telegram üzerinde yayılan içeriklerle ilgili, e, soruşturmada işte çocuk pornosu vesaire bu tip konularla ilgili, e, Telegram'dan istedikleri verileri Telegram Fransız otoritelerine vermediği için, e, Telegram'ın sahibini tutukladılar. E, buna benzer birçok olay dünyanın birçok ülkesinde oluyor. Burada aslında birkaç tane e, vakayla karşı karşıyayız. Bir tanesi tabii bu sosyal medya şirketleri, Facebook olsun, Twitter olsun, LinkedIn olsun, e, mesajlaşma uygulamaları işte Telegram, WhatsApp olsun. Bunların hepsi küresel ölçekte e, çalışan şirketler ve e, küresel ölçekte çalışırken kendi kurallarını da kendileri koymaya çalışıyorlar. Diyorlar ki biz kullanıcılarımızı şunlarla e, şu koşullara tabi tutarız. Bunları ihlal edersen senin hesabını kapatırız veya mesajını kaldırırız. Ama bunları ihlal etmezsen de burada e, faaliyetine devam edebilirsin. Ama her bir ülkenin de dünyada iki yüz küsur ülke var, değil mi? Her birinin de kendi kanunları, kuralları farklı. İşte Fransa'da çocuk pornosu suç, Hindistan'da inek kesmek suç. E, şimdi bunların her birine de ayrı ayrı e, uyum sağlamaları gerekiyor. Aksi halde bu ülkelerde diyorlar ki ben seni kapatacağım veya hatta daha ötesi işte e, tutuklamalar. Brezilya'da da Twitter temsilcisinin tutuklanması gündeme gelince Elon Musk geri adım attı. E, dolayısıyla burada ulus devletlerin, yani ulus devlet tabii çok daha eski bir e, hukuki yapı, değil mi? bin altı yüzlerden, bin yedi yüzlerden beri olan bir hukuki yapıyla daha on beş yirmi yıl önce ortaya çıkmış hukuki yapıların çatışması söz konusu.
Doğru. Peki yapay zekânın bu derece hızlı gelişmesi iletişim araçlarının geleceği nasıl nasıl etkileyecek? Yani özellikle sosyal medya platformların bu yeni teknolojiye entegrasyonu, kullanıcı deneyimi ve güvenliği nasıl değişecek?
Evet. Tabii yapay zekanın burada aslında iki tane etkisinden söz edebiliriz. Biri sosyal medya platformları kendi e, kullanıcıların göreceği akışları yaratırken çok yoğun ölçüde yapay zeka kullanıyorlar ve herkese kendi görmek istediği şeyleri gösteriyorlar. Bunun olumlu ve olumsuz etkileri var aslında. E, şöyle ki aslında biz insanlar maalesef e, çok eskiden gelen hayvani içgüdülerimizle hep e, işte tepki göstereceğimiz şeyleri veya e, daha bölücü, daha kamplaştırıcı içerikleri görmeyi e, ve onlara e, tepki vermeyi, onlarla etkileşim kurmayı tercih ediyoruz. Sosyal medya platformları da bunu anlamış durumda. Bize yapay zekayla bizim neye tepki vereceğimizi seçip onları gösteriyorlar. Bir süre sonra tabii bunları çok takip ettiğiniz zaman o tünelin içine hapsoluyorsunuz ve başka içerikleri göremez hale geliyorsunuz. Halbuki bir işte gazetenin kürasyonu gibi bir haber içeriği görseniz belki başka konularla da ilgileneceksiniz. Yeni ilgi alanları keşfedeceksiniz. Yapay zeka burada biraz daraltıcı bir etki e, gösteriyor. Bir de tabii son iki senedir bu ChatGPT'nin ve işte e, metin yazabilen yapay zekanın ortaya çıkması bizi şöyle bir sorunla karşı karşıya bırakmaya başladı. Çok fazla yapay zeka ile oluşturulmuş metin sosyal medyada e, dağıtıma giriyor. Bunların önemli bir bölümü yalan yanlış, e, yalan haberler ama o yalan haberleri yapay zeka çok güzel yazıyor. Kendinden çok emin bir şekilde yazıyor.
Siz de inanıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde yazdırıyorlar. Gerçek bir insanın doğru haberi yazamayacağı bir hızda yapay zekayla birçok çöp metin sosyal medyada dolaşıma sokulup bununla kamuoyu yaratılabiliyor. Bu da çok ciddi bir tehlike. Bunlarla ilgili hem bu sosyal medya platformlarının algoritmalarını daha e, özgün hale getirmek hem de bu tip e, yalan haberleri engellemek için e, dünyanın her yerinde alınan tedbirler söz konusu. En önemlisi Avrupa Birliği'nin çıkardığı Dijital Hizmetler Yasası kapsamında geçen hafta, iki üç hafta önce nitekim e, Avrupa Birliği'nin ilgili e, komisyon üyesiyle Elon Musk gene bir Twitter'da atıştı e, bu konularla ilgili. E, yine bu, bu yaptırımları acaba ulus devletler veya Avrupa Birliği gibi organlar bu şirketlere ne ölçüde yapabilecek? E, onu göreceğiz.
Evet. Sosyal medyanın peki bu kadar yaygın ve etkin olduğu bir dönemde bireyler ve toplumlar olarak sosyal medyadan korunmalı mıyız? Sosyal medyanın potansiyel risklerinden korunmak için neler önerebilirsiniz gençlere, özellikle bizlere?
Tabii. E, sosyal medya kullanımı bir bakıma çağın gereği, kaçınılmaz. Yani buradan e, tamamen insanın kendini yalıtması e, son derece zor. Siz çıksanız bile e, bir eşiniz, dostunuz işte size mesajla bir sosyal medya içeriği gönderiyor. Aa, neymiş diye merak ediyorsunuz. Sonra tekrar girmek istiyorsunuz. Yani herkesin olduğu bir yerden ayrı durmak çok zor. E, ama az önce de söylediğim gibi birincisi bunun bir bağımlılık yapan etkisi olduğunu bilmek ve buna göre hareket etmek lazım. Diğer bağımlılıklardan bence hiçbir fark yok. Yani sigaradır, içkidir, kumardır, e, ne bileyim yani e, kimi insanda spor bağımlılığı vardır. Bunların hepsi bağımlılık. Bunları belli bir sınırda tutmak lazım. Hem vakit açısından bence hem de az önce söylediğim belli bir algoritmanın içine hapsolup bir tünele girip başka hiçbir şey görememek insanın düşünce dünyasını çok sınırlandıran, farklı zevkleri, farklı ilgi alanlarını keşfetmesini önleyen, her gün aynı şeyi yapmasını, aynı kişilerin mesajlarını görmesini sağlayan, e, birazcık da insanı körelten bir şey. Dolayısıyla biraz algımızı açmamız, yani sosyal medya kadar bence sosyal medya dışı medyalara da hala kendimizi açık tutmamız, işte bazılarına eski usul geliyor olabilir ama kitap okumamız, gazete okumamız, bunları da unutmamamız lazım. Çünkü buralarda farklı e, mesajlar da bize gelecek ve belki de bakacağız biz başka şeyleri seviyoruz. O zaman sosyal medyadaki e, izlediğimiz şeyleri de ona göre değiştireceğiz. Ama bunun yolu farklılıklara açık olmaktan geçiyor. Tabii çok gençler, çocuklar için e, çok olumsuz etkileri var. Özellikle Amerika'da yapılan çalışmalar, Instagram kullanımı arttıkça genç kızlarda kendine güvenin düştüğü, işte daha güzel olabilmek için, daha iyi fotoğraflarda çıkabilmek için yeme bozukluklarının ortaya çıktığı, depresyonun arttığı, bunlar bilimsel verilerle ortaya konmuş şeyler. Dolayısıyla o yaşlardaki e, gençlerin tabii velilerinin de biraz en azından süre olarak e, bunların sınırlanmasına, yani çocukları sadece ekrana hapsetmemeye özen göstermesinde fayda var.
Peki son olarak Türkiye'nin sosyal medyayla olan ilişkisini nasıl yorumluyorsunuz? Yani ne görüyorsunuz Türkiye ile ilgili bu konuda?
Yani Türkiye'nin sosyal medya şirketleriyle ilişkisi Brezilya'dan, Hindistan'dan, Fransa'dan farklı değil. Bir güç mücadelesi var. Bunun örneklerini de gördük. Yakın zamanda bir Instagram beş on gün kapatıldı. Sonra tekrar açıldı. Burada biraz e, diyalog kurmakta güçlük çektiğimizi ben hissediyorum. Bu şirketler açısından tabii Türkiye çok önemli değil. Bizim dünyadaki yerimizi de bilmemiz lazım. Yani dünya nüfusunun, dünya ekonomisinin yüzde biriyiz biz. Ee, çok büyük bir hacmimiz yok. Dolayısıyla şirketler de o kadar ilgi gösteriyorlar Türkiye'ye. Ama Türkiye'nin de her egemen devlet gibi hakları, kendine özgü politikaları, Türkiye'deki halkın kendine göre talepleri var. Bunların da iletilmesi ve bir denge kurulması lazım. Ee, inşallah diğer devletlerle beraber e, bu yolda ilerleyebileceğimizi ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. TAV Hızlı Bakış'ta bugünkü konuğumuz Ussal Sahbaz'dı. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.